8 Kasım 2014 tarihi, 8 ve 9 Kasım 2014 tarihleri arasında Ankara Eğitim Genel Merkezimizden gelen iki hocamız burada üyelerimize eğitim verdiler. Bu eğitim ileride önümüzdeki seçimlerde etkin bir şekilde siyasi çalışma yapabilmemizi, etkin bir şekilde iletişim kurabilmemizi sağlayacak bir eğitim. Bugün burada eğitim alan arkadaşlarımız ilerleyen dönemde bütün üyelerimizi bu konuda bilgilendirecekler. Toplum yararına nasıl sosyal projeler yapabiliriz? Nasıl bir siyasi çalışma yapabiliriz? Nasıl iletişim kurabiliriz? Kendimizi daha net ve güzel bir şekilde nasıl ifade edebiliriz? Bunun çalışmasını yapmak üzere şu anda arkadaşlarımız eğitim alıyorlar. Partimizin üyeleri eğitim alıyorlar. İleride de bütün üyelerimizi bu eğitimden geçirerek genel seçimlere hazır hale gelmek istiyoruz. Ve partimizin programını, tüzüğünü bütün üyelerimize aktarmayı planlıyoruz. Bununla birlikte ilerleyen dönemde kendimizi Kütahyalı hemşehrilerimize daha net, daha güzel bir şekilde ifade edebileceğiz. Ve bu bizim partimizin ayağa kalkması anlamına gelecek. Teşekkür.